Anadan doğma Müslüman ama kendisini tanıdığı günden itibaren kafir olarak yetiştirilen, Allah'a yok diyen, peygamberlere yok diyen, kitabına yok diyen, Allah'ın tüm değerlerini reddeden, Allah'ın meva cennetine, adin cennetine böyle bir şey yok diyen, cehennemine yok diyen, Allah ve Allahu Teala'nın oluşturduğu iman listesini komple tanımayan, takmayan bir kıpkızıl kafir veya ateist. İçinden gelerek, hücrelerinden sıyırarak yüreğinin dilini ağzına dayasa da tüm benliğiyle bir kere söyleyin bakalım. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abdühü resulü dese tüm geçmiş günahlar affedilmiyor mu? Kıpkızıl gavura bu hakkı tanıyan Allah. Ben zaten Allah'ın elemanıydım. Biraz şu oldu bu oldu, biraz tembellik yaptım. Tekrar tazeledim. Kulluğumu tazeledim. Kapısına geldim. Allahu Teala kıpkızıl gavura bir kelime-i şehadet tanıdığı hakkı bana bir esnaf tanımaz mı ya? Tanımaz mı kardeşim?